Sevgili arkadaşlar, gündelik yaşamımızın büyük değişime uğradığı bir süreçten geçiyoruz. Dileriz ki bu süreç bir an önce son bulur ve sağlıklı bir şekilde yaşantımıza devam edebiliriz. Bu dönem öğrenme psikolojisi dersini alan PDR öğrencileri olarak içinde bulunduğumuz öğrenme sürecini bilimsel bir bakış açısıyla anlamak istedik. Dünya salgını nedeniyle işlerimizi, hayatımızı artık online olarak gerçekleştiriyoruz. Hepimizin dijital, fiziksel imkanları eşit veya yeterli olamayabiliyor. Fakat bu durum bizim öğrenme sürecimizi ve durumumuzu etkilememeli. Kişi almak istediğini, ilgileri, ihtiyaçları ve beklentileri doğrultusunda her durumda alabilir. Öğrenmemizi etkileyen bazı durumlar vardır. Yapılan bilimsel araştırmalar bize tek bir zeka türünün olmadığını, insanların pek çok boyutta farklı zeka türlerine sahip olduğunu çoklu zeka kuramıyla ortaya çıkarmaktadır. Her insanın özel yetenek alanları vardır. Bu zeka türleri hepimizde farklı düzeyde bulunur ve yetkin olduğumuz alanlar hepimizin birbirinden farklılık gösterir. Kişilerin bilişsel süreçlerinin farklı olması her bireyi biricik kılmaktadır. Herkesin kendine özgü çalışma ve öğrenme stratejileri vardır. Bizim çalışma metodumuz öğrenme sürecimizi oldukça etkilemektedir. Bu nedenle öğrenmemizi kolaylaştıracak, bize en uygun öğrenme stratejimizi belirlememiz büyük önem taşımaktadır. Öğrenme, beynimizde nöronların birbirleriyle bağlantı kurması sonucu gerçekleşir. Daha önceki var olan bilgilerimizle yeni bilgiler arasında ilişki kurmak, anlamlandırmak önemlidir. Düzenli aralıklarla tekrar etmek, bilgilerimizi gerçek hayatta ilişkiler kurarak anlamlandırmak, yapılandırmak öğrenmemizi daha köklü ve kalıcı olmasını sağlayacaktır. Örneğin sınavdan bir gün önce değil, aralıklarla tekrarlamaya dayalı bir çalışma alışkanlığı geliştirerek bağlantı, ilişki kurma metodunu uygulamamız daha önemlidir. Ancak bu şekilde öğrendiklerimizi kısa süreli hafızadan uzun süreli hafızaya aktarmamız mümkündür. Konu ile ilişkili videolar izlemek, bir şarkı haline getirmek, dans ederken şarkı haline getirdiğimizi söylemek, mümkünse uygulamak, pratik yapmak, mümkün değilse de zihinde canlandırma yöntemiyle de bilgilerimizi kalıcı hale getirebiliriz. Fakat tek bir yöntemden ziyade pek çok duyumuza hitap edebilecek birden fazla yöntemi bir arada kullanmamız, bağlantılarımızı kuvvetlendirmemizi ve hafızamızda anlamlandırarak kalıcı hale gelmesini sağlayacaktır.
Öğretmenlerimizle görüşme imkanlarımız kısıtlı bir hale geldiğinden derslerimize yüz yüze yaptığımız dönemden daha az vakit ayırır hale geldik. Fakat her birimiz birer meslek dalında uzman olmak için çabalıyoruz. Dolayısıyla da artık bu süreçte derslerimizin içeriğine, gidişatına, konuların içeriğine ve gidişatına hakim olmak büyük ölçüde bize düşüyor. Hem eğitim hayatımızı hem de sosyal hayatımızı aynı çatı altına sığdırmaya çalıştığımız bugünlerde ikisini birbirine karıştırmadan sağlıklı bir şekilde yürütebilmek de oldukça önemli bir konu haline geldi. Bu ikisini ayırabilmek ve sağlıklı bir şekilde yürütebilmek için planlı bir çalışma sistemi kurmalıyız. Planlı bir çalışmanın temelinde de iyi bir zaman yönetimi yatar. Hepimiz için günün verimli saatleri değişiklik gösterebilir. Dolayısıyla çalışmalarımızı bu verimli saatlerde yapmak için kendimizi gözlemlemeliyiz. İyi ve dinç hissettiğimiz, motivasyonumuzun yüksek olduğu, konsantrasyonumuzun ve verim alabileceğimizin yüksek olduğunu düşündüğümüz saatleri ders çalışmaya ayırmalıyız. Planlamalarımızı yaparken önceliklerimizi belirlemeliyiz. Bir gün içinde birden fazla yoğun çalışma yapmak alacağımız verimi düşürecektir. Bunun yerine ödevlerimizi ya da derslerimizi yoğunluklarına göre ayırabilmeliyiz ve farklı farklı günlere dağıtmalıyız. Sağlıklı bir çalışma yapabilmek için aralıksız saatlerce çalışmak yerine düzenli molalar vermeliyiz. Bu da yaklaşık her 40-50 dakikalık çalışma için 10 dakikalık molalardır. Fakat kendi kişisel ihtiyaçlarımıza göre bu sürelerde bazı esneklikler yapabiliriz. Öğrendiklerimizi kalıcı kılmak için günü kurtaran çalışmalardan uzak durmalıyız. Kalıcı bir öğrenme düzenli ve aralıklarla yapılan tekrarlardan geçer. Dolayısıyla kısa süre içinde sürekli tekrarlar yapmaktansa çalışmalarımıza günler öncesinden başlamalıyız ve aralıklarla tekrar yapmalıyız.
Tabii bu noktada öz düzenleme becerilerimizi ortaya koymamız önemlidir. Yapacağımız işlere başlamadan önce stratejiler belirlemek, planlamalar yapmak daha sistematik bir şekilde ilerlememize yardımcı olacaktır. Ne kadar zaman ayırmalıyım? Hangi yöntemle daha verimli hale getirebilirim? Amacım ne? Çalışmamız sonucunda beklediğim olası sonuçlar neler olmalıdır gibi planlamalarımız ve gün içinde saat aralıkları belirlemek sürecimizi daha iyi ve daha kontrollü bir şekilde yürütmemizi sağlayacaktır. Öngördüğümüz planı gerçekleştirirken süreçte ve süreç sonrasında performansımızı izlemeli ve değerlendirmeliyiz. Zorlandığımız noktalarda ek stratejiler geliştirmemiz ve uygulamamız önemlidir. Eğer amacımıza ulaşamadıysak ve beklentilerimizi karşılamıyorsa ve memnun değilsek, demek ki daha farklı öğrenme yolları deneyip uygulamamız gerekiyor.
Eksik kaldığımız noktalarda tamamlayarak öz düzenleme becerilerimizi geliştirebiliriz.
Okulda öğrendiklerimizin çoğunu anlamsal belleğimizde saklarız. Anlamsal bellek uzun süreli hafızanın bir parçasıdır ve hem görsel hem de sözel olarak kodlanmış birçok bilgiyi içinde barındırır. Bizler evde kaldığımız bu süreçte kalıcı bir öğrenme sağlamak adına anlamsal belleğin bu kodlamalarından faydalanmalıyız. Yani kendi kendimize ders anlatarak, kavram haritaları çıkararak, önce konu başlıklarına odaklanabileceğimiz, ardından da bu başlıklardan içeriğini hatırlayabileceğimiz ders notları çıkarmak bize bu dönemde sağlıklı ve kalıcı bir öğrenme sağlayacaktır.
Uzun bir süredir evde çok sıkılıyoruz ama bu süreci en iyi şekilde değerlendirebilmek bizim elimizde. Tüm bunları gerçekleştirirken motivasyonumuzun ve başarabileceğimize dair inancımızın da oldukça yüksek olması gerekiyor.
Kalıcı ve sağlıklı öğrenmenin niteliğini artıracak bir diğer şey de motivasyonumuzdur. Motivasyonumuz bizi harekete geçiren güçtür. Dolayısıyla bizi neyin harekete geçireceğini iyi düşünmeliyiz. Hepimizin motivasyon kaynağı farklı şeyler olabilir. Burada önemli olan kendi isteklerimiz doğrultusunda amaçlarımızı belirlemek olacaktır. Neyi, ne için ve neden yaptığımız sorusuna cevap bulmak önemlidir. Bu sorulara kendimize has tatmin edici cevaplar bulduğumuzda iyi bir güdülenmenin de başlangıcını oluşturabiliriz. Son olarak Maslow'un ihtiyaçlar piramidini hepimiz duymuşuzdur. Maslow bize temel ihtiyaçlarımızı karşılamadan bir üst basamağa geçemeyeceğimizi söyler. Dolayısıyla bu süreçte kişisel farkındalığımızı kazanmak da önemlidir. Bize sorun yaratan, kaygı ve stres miktarımızı artıran şeylere çözüm aramalıyız. Bunun için hocalarımızla devamlı iletişim halinde olabiliriz. Gerektiğinde onların görüşlerine başvurmaktan da çekinmemeliyiz. Arkadaşlar bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım sağlıklı günlerde yeniden kavuşuruz.